Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlere nasıl e, arka planınızı, Windows arka planınızı bu görüntüdeki gibi bu şekilde hareketli yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bunu çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Gelin başlayalım. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar Microsoft Store'a girin. Uygulamalar, oyunlar, filmler ve daha fazlasını arayın yazıyor ya. Buraya gelin. Buraya arkadaşlar yazacağınız şey Lively Wallpaper. Bunu yazdığınızda şu çıkan Lively Wallpaper'ı yüklemeniz gerekiyor. Zaten tamamen ücretsiz bir uygulama. Uygulamayı açtığınızda içerisinde size bazı şeyler getiriyor yanında. Hemen onları göstereyim. Örneğin böyle bir şey varmış. Görmüş olduğunuz üzere mouse'unuz nereye giderse o tarafa doğru ee, şey oluyor. Işık patlıyor gibi bir şeyler oluyor işte. Çok eğlenceli. Ama önerim bunu yapmayın. Yani bir yerden sonra çünkü çok gözü yorar, çok şey olur, gıcık eder. Buradan buradakileri yapabilirsiniz. Veya arkadaşlar kendiniz gidip indirip yapabilirsiniz. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Nasıl indirebilirsiniz? Ee, Google'a girin mesela. Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde Google'a ee, buraya My Live Wallpapers yazarsanız çıkan ilk siteye tıkladığınızda burada görmüş olduğunuz üzere bayağı bir seçenek var. Buradaki seçenekler yani çok hoşunuza gitmediyse daha farklı olan Motion B G S'i de kontrol edebilirsiniz. Burada da bayağı bir kategori var. Burayı tercih etmenizi öneririm. Hatta ben buranın linkini aşağıya koyayım. Arkadaşlar bu şekilde. Oradan indirdikten sonra buraya dosya ekleme yerinden bir dosya seç diyerek ekleyebiliyorsunuz. Yani buradan seçeneklerimiz de var. Ben bunu bir değiştireyim. Bir saniye. Neyi, neyi koyalım? Şimdi arkadaşlar dikkatinizi çeken bir şey daha olabilir. Bu da aşağıdaki bu yer. Hani saydam olan yer var ya. Burayı nasıl yapacağınızı da anlatayım. Arkadaşlar yine Microsoft Store'a girip buraya Translucent T B yazıyorsunuz.
Şu ilk çıkan Translucent T B'ye tıklıyorsunuz, aç diyorsunuz. Ben zaten çalıştığı için bu şekilde oluyor. Buradan direkt açtığınız zaman zaten böyle blurlu olabiliyor, saydam olabiliyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım size bir katkım olmuştur. İyi günler diliyorum. Görüşürüz.